Kimya Köyü ders kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde sıvı çözeltilerin ikinci videosuyla sizlerle birlikte olacağız. Derişim türlerinden olan molarite kavramından bahsedeceğiz. Dediğimiz gibi derişim türlerini işlemeye başlıyoruz. Bu dersimizde molarite kavramından bahsedeceğiz. Belli miktar çözücüdeki çözünen miktarına derişim veya konsantrasyon diyoruz arkadaşlar. Derişim türlerini 5'e ayıracağız bu bölümde. Molarite, molalite, kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim, ppm ve ppb kavramlarından bahsedeceğiz. Şu son üçlüyü 10. sınıf kimya dersinde görmüştünüz zaten. Yine burada da bunlara değineceğiz tabii ki. Yeni gördüğümüz derişim birimleri ise arkadaşlar molarite ve molalite olacak. Öncelikle molarite kavramını iyice bir açıklayıp yeteri kadar soru çözelim. Molarite büyük M harfiyle gösterilecek. 1 litre çözeltideki çözünen maddenin mol sayısına molarite diyoruz. Birim olarak da mol bölü litre. Burada ikinci derişim türü olan molalite ile karıştırmamak açısından tanıma çok dikkat edelim arkadaşlar. Bakın 1 litre çözeltideki demiş. Çözelti önemli bizim için burada. Ve çözünen maddenin mol sayısı. Kimin mol sayısı? Çözünen maddenin mol sayısı arkadaşlar. Formül olarak ifade edecek olursak molarite N bölü V'ye eşit. Tekrar söylüyoruz. Buradaki V'miz çözelti hacmi, birimi de litre olacak. Buna da çok dikkat ediyoruz. Bir de arkadaşlar molaritenin bir başka formülü var. Eğer bize soruda çözeltinin kütlece yüzdesinden ve yoğunluğundan bahsedilip molarite sorulmuş ise veya molaritesi verilip yoğunluğu verilip kütlece yüzdesi sorulmuş ise sağdaki formülü kullanacağız. Buradaki D'miz çözeltinin yoğunluğu, 10 formülden gelen bir sabit. Yüzdemiz ise çözeltinin yüzde derişimi olacak. Molekül ağırlığı ise çözeltideki çözünenin molekül ağırlığı olacak ve bu işlemler sonucunda biz çözeltinin molar derişimini bulmuş oluyoruz. Şimdi sorularla bu formüllerin uygulamasını görelim. İlk sorumuzda 8 gram sodyum hidroksidin 2 litre çözeltisindeki derişiminin kaç molar olduğu sorulmuş. İlk başta molaritenin formülünü yazarak sorunun çözümüne başlayalım. Molarite dediğimiz formül mol bölü hacim idi. Molümüz burada çözünenin molüydü. Molekül ağırlığı verilmiş sodyum hidroksidin 1 mol sodyum hidroksit 40 gram ise 8 gram sodyum hidroksit kaç moldür dediğimiz zaman buradan 0,2 mol sonucuna ulaşıyoruz. O zaman Molarite formülünde N gördüğümüz yere 0,2'yi yazacağız. V'miz ise çözelti hacmiydi. Burada da çözeltinin hacmi 2 litre olduğu söylenilmiş bize. Bölü 2 diyorum. Dolayısıyla buradan cevabımız 0,1 molar gelecek. Yapacağımız yorum şu olacak. 8 gram sodyum hidroksidin 2 litre çözeltisinin molar derişimi 0,1 molardır. Yeni bir soruyla devam edelim dersimize. Yoğunluğu 1,2 gram bölü mililitre olan kalsiyum hidroksit çözeltisi kütlece %37 derişime sahip olduğuna göre bu çözeltinin molar derişimi nedir denilmiş. Daha sonra da B şıkkına bakarız. Arkadaşlar ne demiştik? Bir çözeltinin yoğunluğu ve kütlece yüzde derişimi verilmiş ve molaritesi soruluyor ise buradaki formülü uygulayacaktık. Hemen verilenleri yerine yazalım. Yoğunluğu 1,2 olduğu söylenilmiş. 10 zaten formülümüzün sabitiydi. Yüzde derişim olarak 37 verilmiş. Bölü diyorum. Molekül ağırlığımızı yine soruda vermişler bize 74 şeklinde. Bu işlemleri yaptığımız zaman şunlar sadeleşiyor. 2 kalıyor burada. Yine 2 ile de 10'u da sadeleştirdiğimiz zaman 5, 5 çarpı 1.2'den molar derişimimiz arkadaşlar 6 molar çıkıyor. İlk sorumuzun A şıkkının cevabı 6 molar olacak. Şimdi B şıkkına bakalım. Diyor ki bu çözeltiden 1 litre alınıp hemen bu çözeltinin 1 litresinde kaç mol kalsiyum hidroksit var bunu bulalım. Molarite formülünü yerine yazacak olursak N bölü V 6 molar bulmuştuk çözeltimizin derişimini. Çözeltideki kalsiyum hidroksidin mol miktarını bulmak istiyorum. Ve 1 litre alındığı söylenilmiş bu çözeltiden. Dolayısıyla 1 litre çözeltimizde 6 mol kalsiyum hidroksit bulunur diyeceğiz. Daha sonra bunun üzerine hacim, çözelti hacmi 5 litre oluncaya kadar su ekleniyormuş. Ve bunun üzerine de 148 gram daha kalsiyum hidroksit ekleniyor. Buradaki 148 gram kalsiyum hidroksit arkadaşlar yine molekül ağırlığının 2 katı olduğundan dolayı 2 mole tekabül ediyor. Yani benim aldığım çözeltide zaten 6 mol kalsiyum hidroksit bulunuyordu. Üzerine 2 mol daha ekliyorum. Dolayısıyla son çözeltinin derişimi sorulmuş bize. Yine son çözeltinin derişimini bulmak için de molarite N bölü V yapacağım. Toplam mol sayım 6 mol başlangıçta vardı. Üzerine 2 mol daha kalsiyum hidroksit eklemişiz. Bölü diyorum. Toplam hacmim eklenen su ile birlikte çözelti hacmimiz 5 litre oluyor. Buraya da 5'i yazdığımızda arkadaşlar 8 bölü 5'ten son çözeltinin hacmi 1.6 molar olacaktır diyoruz arkadaşlar. Yine şuraya dikkat edeceğiz. Eklediğimiz katı çözeltinin hacmini değiştirmiyor. Bize aksi belirtilmedikçe biz eklediğimiz katının çözelti hacmini değiştirmediğini veya ihmal edilecek kadar değiştirdiğini düşüneceğiz. Dolayısıyla çözelti hacmini yine son durumda 5 litre aldık arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Yine baktığımız zaman soruda yoğunluk ve kütlece yüzde derişim verilmiş.
Dolayısıyla az önceki D çarpı 10 çarpı yüzde bölü molekül ağırlığı formülünden molaritemi bulacağım. Ve yine bu çözeltiden bu defa 0,5 litre alınıyormuş ve üzerine 3 molar derişime sahip 1,5 litrelik başka bir sülfürik asit çözeltisi eklendiğinde son durumdaki derişim ne olur denilmiş. İki tane çözeltiyi karıştıracağız. İlk başta birinci çözeltideki molariteyi bulalım ve buradan hacimde verilmiş bu çözeltinin içerisinde çözünen sülfürik asit miktarını belirleyelim. Hemen formülümü yazıyorum. Bu arada arkadaşlar bu formülü ÖSYM sık sık sormuş sınavlarında, ezbere bilmekte fayda var. Zaten yazılı sınavlarınızda da bu formül karşınıza çıkacaktır. Formülle verilen değerleri yerine yazdığımız zaman yoğunluk 1.4 verilmişti. 10 formülden geliyordu. Kütlece %7 demiştik. Molekül ağırlığımız da 98'di. Buradan sadeleştirme işlemlerini yapalım. 7 ile 98 sadeleştiği zaman 14 kalıyor arkadaşlar. 1.4 ile de 14'ü sadeleştirdiğimiz zaman burada 10 değerine ulaştık. Onlar da birbirini götürdüğünde çözelti derişimimiz 1 molar diyeceğiz. Şimdi buradaki 1 moları bulduktan sonra birinci çözeltideki çözünen sülfürik asit miktarını belirleyelim. Bunun için de molarite formülünü yine kullanacağım. Molaritemi 1 buldum. Mol sayımı bulmaya çalışıyorum. Çözeltiden de 0,5 litre alındığı söylenilmiş. Ve buradan ilk baştaki sülfürik asidin mol sayısı 0,5 mol çıkıyor. Şimdi bu kenarda bir kalsın. İkinci çözeltimiz de 3 molar ve 1,5 litreden oluştuğu söylenilmiş. Buradan da biz ikinci çözeltideki çözünen sülfürik asit miktarını bulalım. Yine molarite formülünü kullanıyorum. İkinci çözeltisi için arkadaşlar 3 molar verilmiş çözelti, hacmin 1,5 litre verilmiş. Buradan da N2 dediğimiz sülfürik asit miktarı 4,5 mol çıkıyor. Şimdi yapacağımız işlem son karışım için yine molarite formülünden molar derişimi hesaplamak. Molarite eşittir diyorum. Birinci çözeltideki çözünen sülfürik asit miktarı 0,5 moldü. İkinci çözeltideki çözünen sülfürik asit miktarı 4,5 moldü. Toplam hacim ise yarım litre birinci çözeltiydi. 1,5 litre de ikinci çözelti, yani 2 litre olacak. Bu işlemleri yaptığımız zaman 4,5 ile 0,5'i topladığımız zaman 5 değerine ulaştık. Bölü 2'den son çözeltim 2,5 molar olacak. Yine önemli bir konu olan iyonların molaritesi konusuna bir bakalım. Bu da karşımıza sınavda mutlaka ve mutlaka çıkar arkadaşlar. Suda iyonlaşarak çözünen maddelerin derişimleri biliniyor ise katsayılar kullanarak içerdikleri iyonların derişimleri de bulunabilir. Burada 9. sınıfta iyonik bileşiklerin suda çözülmesi konusuna hakim olmanız gerekiyor. Bu konuda sıkıntınız varsa arkadaşlar sağ üst köşeden iyonik bileşiklerin suda çözünme videosuna ulaşabilirsiniz. Biz yine bu konuyu bildiğinizi varsayarak anlatımlarımıza devam edelim.
Potasyum karbonat bileşiğinde 2 birim potasyum ve 1 birim karbonat iyonları var. Potasyum 1A grubu olduğu için artı 1 yüklü, karbonat da zaten eksi 2 yüklü bir anyonumuzdu. Bize potasyum karbonatı 0,5 molar olarak verilmiş olsun soruda. Katsayıları baktığımız zaman potasyumun katsayısı tuzumuzun katsayısının 2 katı olduğu için tuzumuzun derişimi 0,5 molar ise potasyumumuzun derişimi 1 molardır diyeceğiz. Karbonatla tuz aynı katsayılara sahip olduğu için derişimleri eşittir yorumunu yaptık. Hemen alttaki örneğe bakalım. Arkadaşlar alüminyum 3A grubuydu. Dolayısıyla artı 3 yüklüdür diyeceğiz. Denkleştirmek için 2 adet alüminyum olduğu söylenmiş bize. Başına 2'yi yazıyorum. Yine aqua suda çözünmüş haldedir diyeceğiz. Sülfat iyon derişimimiz de SO4 üzeri eksi 2 idi. Katsayıları denkleştirmek için parantezin dışında köklerde bulunan sayı o iyondan kaç adet olduğunu bize veriyor. Burada sülfat iyonundan 3 adet bulunduğu söylenilmiş. Yine aqua diyorum. Şimdi katsayıları kullanarak alüminyum ve sülfat iyon derişimlerini bulalım. Tuzumuzun derişimi 2 molar. Bunun katsayısını 1 olarak kabul ediyoruz. Önündeki sayı arkadaşlar. Alüminyum 2 katı olduğu için 4 molardır derişimi diyeceğiz. Sülfat da tuzumuzun derişiminin 3 katı olduğu için katsayı olarak derişimde 3 katıdır yorumunu yapacağız ve 6 molardır diyeceğiz. Hemen alttaki örneğimizde inceleyelim. Amonyum iyonu NH4 artı şeklindedir. Parantezin dışındaki sayı yine katsayı olarak başa geçecek. Artı diyorum. Fosfat iyonumuz da PO4 üzeri eksi 3 iyonuydu. Parantez dışında herhangi bir sayı yazılmadığı için kökümüzde bir adet bulunmaktadır yorumunu yapacağız. Köklerde unutmayın arkadaşlar, parantezin dışındaki sayılar üst olarak geçecek. Parantez içine alınmamışsa bu kökten yalnızca bir adet bulunuyor yorumunu yapacağız. Buradaki 4 oksijenin 4'ü, kökün 4'ü değil. O yüzden başa 4 yazmadık. Yine suda çözündüğünden dolayı aqua ya da suda ibarelerini kullanabiliriz. Katsayılara baktığımız zaman tuzumuzun katsayısı 0,2 molar, amonyumun katsayısı tuzun katsayısının 3 katı olduğu için derişimi de 3 katı olacak. 0,6 molar diyoruz. Fosfatla tuzun katsayıları eşit olduğu için derişimleri de eşittir yorumunu yapıyoruz. Diğer örneklere baktığımız zaman arkadaşlar kovalent bileşikler suda iyonlarına ayrılmaz, moleküler halde çözünürler yorumunu yapıyoruz. Dolayısıyla bunların katsayıları birbirine eşittir ve bize kaç molar çözelti verilmişse, moleküler halde çözünen bir çözelti verilmişse o kadar molekül vardır yorumunu yapacağız. Katsayılar eşit olduğu için buraya 1 molar ve 0,5 molar yorumlarını yaptık. Kovalent bileşikler dikkat ederseniz arkadaşlar moleküler halde çözünecek. Buradaki amonyum fosfat ametal atomlarından oluşmasına rağmen katyon ve anyon formunda ayrışabildiği için iyonik bir tuz gibi düşünüyoruz.
Şimdi iyonların molaritesi ile ilgili sorulara bir bakalım. Sodyum iyon derişimi 0,4 molar olan sodyum karbonat çözeltisinin 5 litresinde kaç gram çözünmüş sodyum karbonat vardır? Öncelikle tuzumuzu iyonlarına ayrıştıralım arkadaşlar. Evet, tuzumuzu iyonlarına ayrıştırdık. Denkleştirmek için sodyumun başına 2 yazdım. Karbonattan yine parantez içinde yazılmadığı için 1 adet vardır yorumunu yaptık. Şimdi bize soruda ne verilmiş arkadaşlar? Dikkat edin, sodyum iyon derişimi verilmiş. Tuzun verilmemiş. Sodyum iyon derişimi dediğimiz yer burası oluyor. Burası 0,4 molar ise bize ne soruluyor arkadaşlar? Tuzumuzun içerisinde çözünen sodyum karbonat miktarı soruluyor. Dolayısıyla buradan tuzun molaritesine geçelim. Katsayılara bakarsak 2'de 0,4 ise tuzumuzun katsayısını 1 olarak düşünecektik. Burada arkadaşlar 0,2 molardır yorumunu yapıyoruz. Bize burada çözünen sodyum karbonatın gramı sorulmuş. Hemen molarite formülünden sodyum karbonatın molüne geçiş yapacağım. Molaritemizi 0,2 bulmuştuk tuz için. Molü bulmaya çalışıyorum. Bu çözeltiden 5 litre alındığında denilmiş. 5 litresindeki çözünen miktar sorulmuş. O yüzden hacim olarak 5 litreyi alıyorum. Ve çözeltimizin mol miktarını 1 mol buluyorum. Sodyum karbonat çözeltisi. Bize gram olarak sorulduğu için arkadaşlar 1 mol sodyum karbonatın molekül ağırlığından ne kadar grama denk geldiğini bulacağım. Molekül ağırlığını hesaplayacak olursak 2 adet sodyum var. 2 çarpı 23 sodyumdan geldi. Bir tane karbonumuz var 12 ve 3 adet de oksijenimiz var 3 çarpı 16. Molekül ağırlığını hesaplayacak olursak 48, 12 daha 60, 46 daha arkadaşlar 106 değerine ulaşıyorum. Molekül ağırlığı zaten 1 molün ağırlığı olduğu için demek ki bizim 5 litre sodyum karbonat çözeltisinde 106 gram sodyum karbonatımız çözülmüştür yorumunu yapacağız arkadaşlar. Diğer soruya bakalım. Sınavlarınızda yine sorulabilecek bir soru tarzı arkadaşlar. Çeşitli çözeltilerin karıştırılmasıyla ilgili bir soru gelebilir. Verilen çözeltiler karıştırıldığında çözeltide bulunan her iyon derişimi ne olur denilmiş bize. Bununla ilgili yorum yapabilmek için öncelikle tuzlarımızı iyonlarına bir ayrıştıralım arkadaşlar ve bunların içerisindeki bulunan iyonların mol sayılarını bulalım. Evet, iyonik bileşiklerimizi iyonlarına ayrıştırıp denkleştirdik arkadaşlar ve şekildeki denklemleri elde ettik. Şimdi başlangıçta molarite formülünü kullanarak bu maddelerimizdeki çözünen mol miktarlarını bulalım. Molarite formülümüzü hatırlatalım hemen. Mol bölü hacimdi. Hepsi için uygularsak arkadaşlar 0,2 molarmış demir 3 sülfat tuzumuzun derişimi. 1 litre çözeltisini yerine koyduğumuz zaman arkadaşlar buradan başlangıçtaki çözeltimiz 0,2 mol diyebiliriz. Şuraya 0,2 yazalım.
Mol olarak dediğim gibi. Alttaki çözelti için yine molarite formülünü uygularsak çözeltimizin 0,5 mol olduğunu gözlemleyeceğiz. Buraya 0,5 mol yazdım. Magnezyum sülfat çözeltimiz 0,5 çarpı 2'den 1 mol olduğunu söyleyeceğiz. Glikoz molekülümüzün çözeltisi ise 1 çarpı 1'den yine 1 moldür diyeceğiz. Şimdi katsayılarını kullanarak iyonların mollerini bulalım. Katsayımız 1 iken 0,2 mol ise 2 iken 0,4 moldür diyoruz. Burası da 0,6 mol olacak. Katsayımız 1 iken 0,5 mol ise 2 iken 1 moldür. Yine 1 iken 0,5 moldür. Katsayılar aynı olduğu için her iki tarafta birer mol madde gelecek. Burada yine katsayı 1 olduğu için birer mol madde gelecek arkadaşlar. Şimdi her iyon için yine molarite formülümü yerine koyacağım. İlk başta arkadaşlar demir ile başlayalım. Biliyorsunuz ki iyonların derişimleri köşeli parantez içinde gösteriliyordu. Demirin molüne baktığımız zaman tek mol kaynağımız arkadaşlar demir sülfattan gelen demir 0,4 mol imiş. Hacim olarak ise biz toplam hacmi alacağız bu defa, çünkü bütün çözeltileri karıştırdık. Toplam hacime baktığımız zaman karşımıza 5 litre geliyor. Buradan da derişimimiz arkadaşlar 0,08 molar oluyor. Hemen sodyum iyon derişimine bakalım. Sodyum kaynağımız sadece sodyum sülfat çözeltisi 1 molmuş arkadaşlar. Yine toplam hacmimiz 5 litreydi. Buradan da 0,02 molar sodyum iyon derişimi oluşur dedik. Magnezyum derişimimize de bakalım. Magnezyum kaynağımız yine sadece magnezyum sülfat çözeltisi. Yine burada 1 bölü 5 değeri karşımıza çıktı. Toplam hacime böldüğümüz zaman 0,02 molar diyeceğiz. Glikoz molekülümüz arkadaşlar iyon değil ama yine bunu da bu şekilde yazalım. 1 moldü. Toplam hacim 5 litreydi. Yine burada da 0,02 molardır glikoz molekülünün derişimi. Son olarak sülfat iyon derişimine bakalım. Asıl can alıcı noktamız burası. Arkadaşlar sülfat derişimi 3 çözeltide de bulunmakta. O zaman bunun mol sayılarını hesaplarken toplam mol alacağız. Birinci çözeltiden 0,6 mol, ikinci çözeltiden 0,5 mol ve üçüncü çözeltiden 1 mol, toplamda sülfat iyon molümüz 2,1 mol olduğunu buluyoruz. Yine toplam hacme böleceğiz arkadaşlar 5 litreye. Buradan da yaklaşık olarak 0,42 molarlık bir sülfat iyon derişimimiz karşımıza çıkıyor. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Bu şekil sorularda, yani çözeltilerin karıştırılması sonucunda iyonların derişimi sorulduğunda yapacağımız işlem öncelikle tuzları iyonlarına ayrıştırmak arkadaşlar ve başlangıçtaki verilen değerlerden tuzların mollerini hesaplayıp katsayıları kullanarak iyonların mol sayısını bulup daha sonra da toplam hacme bölmek şeklinde olacak çözüm yöntemimiz. Evet arkadaşlar, sıvı çözeltiler 2 dersimizde molarite konusunu işledik. ÖSS 1997 yılında sorulmuş molarite ile ilgili bir soruyla Dersimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Cevapları yorumlar bölümüne bekliyorum. Ayrıca bu sorunun çözümü Instagram sayfamız Kimya Köyü hesabında sizlerle paylaşılacaktır. Gelecek derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.